Evet, bugün ısırgan topluyoruz burada. Şöyle. Çok güzel yemyeşil her yer.
Ben zaten sadece bilgisayarı koyuyorum.
Isırganlı.
Dönüm annemin telefonu giderse kendi telefonu anneme verdim.
Evet. Evet, rokalar, zeytin ağaçlarının içinde çok güzel ısırganlar var. Annemin ısırdı mı ısırgan?
Isırdı beni. Isırdı. Eldivenliyim ama ısırdı.
Eldivene rağmen ısırıyor bazen. Evet, bana da oluyor Atlas. O yüzden Onur burada çok güzel çukur kazdı. Burası bizim köydeki evimiz.
Yemin ediyorum çukura az önce kendim gömüldüm.
Evet, çocukluğumuzun geçtiği yer. Onur böyle kürek kullanıyor. Evet, harika.
Elimle kalacağım bakalım.
Yok anne, ben bu işi bırakıyorum.
Evet. Bırakıyor musun bu işi? Neden? Isırgan işini bıraktın mı?
Bıraktım.
Ben toplarım sıkıntı yok.
Yalnız eldivenleri atmasaydın. İyi, süper. Burası da evimizin önü. Durun, merhaba. <laughs>
Ben anneme verdim.
Duru YouTube kanalına çıkmaya utanıyor.
Efendim?
Duru YouTube kanalına çıkmaya yazıyor. İkimizin de YouTube kanalı var.
Evet.
Nere?
Böyle evin önü muhteşem, yemyeşil.
Yapamazsın, ben bıçakla yapıyorum onu.
Annem.
Ne yapıyorsun?
Kesiyorum. Marullarımı, rokalarımı çek at.
Evet, marullar, rokalar muhteşem. Yemyeşil, insanın içi açılıyor valla.
Yanına kaç kafayı kara kalmasın.
O benim elimde değil Duru.
Ben yiyebilir miyim?
Hı?
Yıkamama gerek var mı?
Var tabii. Koparayım mı? Hayır hayır hayır. Oradan ben seni koparayım. Çek, elini mi yedin sıkı? Çekil, sen çekil. Ben koparayım.